Sevgili meclis üyeleri, İzmir Büyükşehir Belediyesi Meclisi'nin Şubat ayı olağan toplantısının 3. birleşimini açıyorum.
Bu belediyemiz hangi partiden olursa olsun ihtiyaç duyulan noktaya gücü oranda ulaşıyor. Bizim kazamıza da bir otobüs gönderiyorlar. Çok mutluyum. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Evet. Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç. 14. maddenin bütçe komisyonuna havale edilmesi oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. 15.
Bütçe Tüketici Komisyonu.
15. maddenin bütçe ve tüketici komisyonuna Sayın Yıldız, Sayın Şahin, Sayın Sevinç havale edilmesini oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.
Devlet Personel Başkanlığı ve daha sonra Cumhurbaşkanlığı bünyesinde kurulan bir ayrı yüksek kurulun belirlediği esaslar var. Buna göre kurulacak dairelerin sayısı, isimleri, belediyelerin nüfuslarına, büyüklüklerine, hizmet alanlarına göre belirleniyor.
Komisyonun raporuna göre oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler, toplantıya katılmayan meclis üyelerinin mazeretlerinin görüşülmesi. Kabul edenler mazeretleri, kabul etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.